Selam dostlar, ben dizi dedektifiniz. Nasılsınız bakalım, iyi misiniz? Umarım haliniz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle Ben Bu Cihana Sığmazam hakkında konuşacağız. Ben Bu Cihana Sığmazam kadrosuna dahil olacak olan büyük oyuncu kim? Ben Bu Cihana Sığmazam'a kim geliyor? Kim gelecek? Biraz hem sizlerden gelen yorumları hem de benim düşüncelerimi, kendimce yaptığım analizleri konuşacağız. Şimdi dostlar, Ben Bu Cihana Sığmazam'a Gardaşov adında bir karakter girecek. Bu karakter hepimizin çok seveceği, Kurtlar Vadisi Pusu ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da rol almış efsane karakterlerden bir tanesi olacak. Şu an anlatacaklarım için de herhangi bir resmi bilgi yok yani dostlar. Herhangi bir resmi duyum, kesin olan bir şey yok. Bunlar tamamen analiz ve tahminden ibaret. Bunu baştan belirteyim. Şimdi bazı analiz sayfalarında gelecek olan kişinin Ozan Akbaba olduğu söyleniyor. Yine aynı şekilde sizlerden gelen yorumlarda da Ozan Akbaba ismi ön plana çıkıyor. Yani şu an ön planda Ozan Akbaba ismi gözüküyor. Ozan Akbaba ismi sizlerin yorumlarından ve bazı analiz sayfalarının yaptığı anlatımlardan ortaya çıkıyor. Gelelim bu konudaki benim düşünceme ve teorilerime. Şimdi dostlar, 47. bölümde verilen bazı mesajlar var. Bunlardan bir tanesi, benim en çok dikkatimi çeken mesajlardan bir tanesi, iki kişinin bildiği sır değil repliğiydi. Cancel Ağa'nın Vedat'ı gömerken Vedat'ın Cancel Ağa'ya söylediği söz. İki kişinin bildiği sır değildir. Gardaşov karakterinin geleceğini, yani isminin Gardaşov olduğunu Cezayir'in 15'li ile olan sahnesinden gördük. Orada telefonunda Gardaşov yazıyordu değil mi? Yani Gardaşov karakteri isminin buradan geliyor. Şimdi benim için ilk göze çarpan mesaj Vedat'ın Cancel Ağa'ya iki kişinin bildiği sır değildir repliğini söylemesi. Dizinin devamında yeni bir oyuncunun geleceğinin sinyalleri verildiği için bu repliği es geçemeyiz. Ya da bu repliği sadece bir gönderme diyemeyiz. İkincisi de yine dikkatimi çeken olaylardan bir tanesi Cezayir Türk'ün Atakan Başkan'a onu iyi tanıdığını ima etmesi. Ne diyor Cezayir Türk? Aklımda tek bir isim var. Bu üç isme bedel. Atakan Başkan kim olduğunu sorduğunda ise aslında onu senin de iyi tanıdığını düşünüyorum diyor. Şimdi bu iki mesaja bakacak olursak bu karakterin Kurtlar Vadisi Pusu kadrosundan bir karakter olduğunu gösteriyor. Yani gelecek olan karakter kesinlikle Kurtlar Vadisi Pusu'da ya da Kurtlar Vadisi'nde rol almış bir karakter olacak. Bu bana göre tabii ki. Peki kim var Kurtlar Vadisi'nde rol almış olan? Aynı zamanda Kurtlar Vadisi'nde rol almış ve hem Kurtlar Vadisi'nde hem de Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'da rol almış bir karakter de olabilir. Bunların örneklerini gördük. Ama benim için öne çıkan iki isim var. O sizlerin söylediği Ozan Akbaba'dan sonra benim için iki isim var. Birinci isim çok yüksek bir ihtimalle gelmesini beklediğim isim. İkincisi de bir ihtimal yine umut ettiğim ve beklediğim bir isim. Zaten söyleyeceğim isimleri pek çoğunuz da beklediğinden eminim. Evet, birinci beklediğim isim Gürkan Uygun dostlar. Gürkan Uygun'un gelmesi, Ben Bu Cihana Sığmazam'da Gardaşov karakteri olarak Gürkan Uygun'un gelmesi çok yüksek bir ihtimal bana göre. İkinci ihtimal ise, bu daha düşük bir ihtimal ama olabilir, Necati Şaşmaz. Birinci ihtimalim Gürkan Uygun, ikinci ihtimalim ise Necati Şaşmaz. Sizlerin de söylediği ihtimalle Ozan Akbaba oluyor bu durumda. Evet dostlar, hep beraber göreceğiz. Bakalım Ben Bu Cihana Sığmazam'ın Gardaşov karakteri, hepimizin merakla beklediği karakter kim olacak? Umarım Kayıkçı gibi bir şeye uğramayız. Geçen sezon Kayıkçı karakterini konuşmuştuk. Kayıkçı kim, Kayıkçı kim, işte siz misiniz, ben miyim artık hani kendimizden, birbirimizden şüphe etmiştik Kayıkçı karakteriyle alakalı. Umarım bu sefer Kayıkçı gibi olmaz çünkü Kayıkçı'yı aradık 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 kim bu Kayıkçı diye düşünürken, konuşurken birbirimizden şüphe ederken Kayıkçı'nın aslında Cezayir Türk olduğunu düşünmüştük. İnşallah bu düşündüğü isim de aklındaki isim de kendisi değildir diye buradan da onu söylemek istiyorum. <laughs> Evet dostlar, lütfen bana destek olmak için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada yine maddi anlamda desteklemek isteyenler katıl butonunu ve süper chat gibi eklentileri kullanabilirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın diyorum. Sağlıcakla kalın.